Diş kalbi vurur.
Diş romatizmayı vurur. Diş diyabeti vurur. Diş çocukların prematüre doğmasına sebep olur. Diş çocukların düşüğüne sebep olur. E, diş diğer bütün organlara zarar verebilir. Ya da şöyle söyleyelim, hadi hiçbir enfeksiyon yok. Hastamız o bölgedeki dişlerini düzenlemiş e, veya çektirmiş ama diş eksiklikleri çok fazla.
Tam onu soracaktım.
Diş
Hocam, diş eksikliği sevdiğiniz bir şey değil bildiğim kadarıyla.
asla.
Neye yol açıyor?
E, iki şeye yol açıyor. Birincisi tek taraflı yemelere bağlı. Sürekli buradaki kasınızı, diyelim ki sağ tarafımda dişim var, solumda yok. Sağ tarafımdaki dişleri çalıştırdığım zaman bu bölgede bir kasın kısalma durumu oluyor yani. Sürekli buradan bir bodybuilding yapıyorum. Sürekli kas, halter çalışıyorum. Buradaki kaslar kısalınca boyun kasları kısalıyor, sırt kasları kısalıyor. Neredeyse topallar tarzda yürüyen hastaları diş sıkanlarda ya da tek taraflı diş problemlerini çözdüğümüzde bile o topallamaları, sırt ağrılarını, boyun ağrılarını geçiriyoruz.